Fibromiyalji için magnezyum mu, antidepresan mı?
İkisinde gerekli olduğu fibromiyalji dereceleri var. Ama bence fibromiyalji yakaladığınız herkese bir antidepresan vermenizin pek doğru olması, daha doğrusu doğru olması mümkün değil. Antidepresanların eski tiplerini, amitriptilini özellikle biz uzun süre fibromiyaljide kullandık ve çok da iyi neticeler aldık. Yani strese bağlı sırt ağrıları, strese bağlı baş ağrıları, strese bağlı boyun tutulmaları, strese bağlı bel ağrıları gibi bu gerilim kaynaklı fibromiyalji ağrılarında amitriptilin isimli antidepresan güvenilirdir. Ama mutlaka size onun bir hekimin reçete etmesi lazım. Son zamanlarda duloksetin dediğimiz bir antidepresan daha gündeme girdi ve bu doğrudan doğruya fibromiyaljide kullanılabilir izni aldı. Ben o iznin hala ne kadar doğru olduğu kanaatini taşımıyorum ve hiçbir fibromiyalji hastama duloksetin reçete etmedim. Edenlere saygı duyarım ama ben fibromiyalji tedavisinin duloksetinle bir yere gidebileceğini düşünen bir hekim değilim. Sadece maskelersiniz. Fibromiyaljinin çok daha fazla altyapıları var. Bu altyapıların araştırılması lazım. Bir gün sizinle bir fibromiyalji konuşması yapalım.
Konuşalım. Çok kişi de var.
Evet, konuşalım ve orada yani nöral terapi de yaptırabilirsiniz, ozon terapisi de yaptırabilirsiniz. Ama işin ticaretiyle uğraşanların eline düşmemeye dikkat etmeniz lazım. Sadece magnezyum desteğiyle, sadece D vitamini desteğiyle, sadece B12 folik asit eksikliğini gidererek bile fibromiyalji ağrılarının geçtiğini gördüğüm çok sayıda hasta oldu. O nedenle fibromiyalji konusu çok dikkatli davranılması gereken, çok psikolojik olarak da sizin güven skalanızı yükseltmeniz gereken, ruhunuzu da iyi beslemeniz gereken ayrı bir alan.